Ben, ben Zeynep ve iyi akşamlar. Ben Zehra, iyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, Zehra ve Zeynep Yüce ile birlikte bugün evde Luna Park eğlencesi yapacağız. Hazır mıyız kızlar?
Evet.
Hadi bakalım, tutuşun el ele, Luna Park'a gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hoş geldiniz efendim.
Oo.
Buyurun biletlerinizi alın.
Hoş geldiniz efendim.
Evet, biletlerini alıyorlar kızlar şimdi.
Biletlerinizi vereyim hemen. Evet. Evet, bu sizin Zeynep Hanım. Bu da sizin Zehra Hanım.
Buraya nereye koyacağız? Sepete.
Ee, şey, Kerem şeyimize verebiliriz.
Luna Park görevlisine vereceksin.
Görev, görevliye verebilirsiniz.
Alayım. Peki bunları inceleyelim.
Zeynep Hanım ve Zehra Hanım, e, kampanyamızdan yararlanmak ister misiniz?
Hı hı. Hı hı.
E, görevlimiz size yardım edecek.
Evet. Kampanyamızda bir bilet daha alana bir bilet fiyatına üç bilet üç oyun bileti bedava.
Tamam. Tamam.
Tamam, hemen şöyle biletimizi verelim. Buyurun, bu sizin biletiniz. Bu da sizin Zehra Hanım.
Hazır mısınız kızlar?
Hı hı.
Evet, şimdi Luna Park eğlencesi başlasın bakalım.
Bir saniye, kampanya gereği gereken bir şey yapmam lazım.
Biletlerinizi verelim lütfen. Hanımefendi biletlerinizi alayım. Biletlerinizi verin. Şunları bu hanımefendilerin biletleri. Siz hangisine binmek istersiniz? Bunu deneyebilirsiniz bak, bu çok güzel.
Hayır, ben istediğimi demek istiyorum.
Ne alman, ne alalım? Ne istersiniz?
Hanımefendi bunu denemek ister misiniz?
Boş. Hı hı.
Hadi gel.
Box mu?
Boş.
Box.
Bunu istiyor Ze- Zehra Hanım. Bunu istiyor. Gel hayatım, gelin.
Evet Zeynep, hadi kızım, hadi kızım.
Gel. Hadi güzel bir hanım.
Wow.
Ben de yapacağım.
Sıra Zehra'da.
Şimdi bana. Ben bana yiyeceğim.
Tamam hanımefendi, bir dakika bekleyin, şu botu bir bitsin ya.
Evet, of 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 Zehra. <laughs> Zehra bir daha vur istersen kızım, olmadı seninki.
Ya. Ya.
<laughs> Lütfen Kerem Bey,
Bir daha
Çalışan.
siz sallamayın Kerem Beyciğim.
Tamam hadi. Dur geri gel.
Çalışanımız
Geç geri bir daha vur.
Sıkı tutun Kerem Bey.
şey istiyor Zeynep Hanım.
Hop.
Kerem.
Tamam hadi oradan geri geri vur.
Zeynep Hanım, Zeynep Hanım bunu istiyor.
Tamam.
Evet Zehra koşuyor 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 ve
Bu senin Zeynep Hanım.
<laughs>
güm. <laughs> Evet, şimdi Sıhhiye oyununda Luna Park'ta sıra.
Hadi. Devam et. Kaldır. Dön dön dön.
Sıkıya havalan.
Düşüreceksiniz çocuğu ya.
Yok ya.
Tamam, yerine koyun bakalım.
İndir.
Senin.
İn. Geç.
Sıra bir tur daha.
Ben oyuncak alırım.
Görevliler lütfen birazcık nazik olun hanımlara karşı.
Bir.
Ben oyun parkına girmek istiyorum.
Ne var ya, ne yaptık sanki?
Evet kızım, girebilirsin oyun parkına.
Bu alet böyle.
Şimdi Zehra, vay Zehra da mı hastalanmış? Yavaş düşüreceksiniz.
Hadi bir tur daha.
Lütfen birazcık daha yavaş olalım.
Hadi.
Görevliler lütfen yavaş olalım,
At.
Atlı karınca, atlı karınca
düşürmeyelim.
Şimdi bozuldu.
istiyorum.
Evet, şimdi Zeynep atlı karıncaya binecek.
Gel.
Hasan da. Hadi bakalım, sıra atlı karınca eğlencesinde. Kimin atlı karıncası daha uzun dayanacak bakalım. Kimin atlı karıncası düşmeyecek? Kerem Bey, sırtınız görünüyor.
Aa, bunlar hile var. Bana hile yaptılar.
Zehra düştü.
Hadi.
Kazandık.
Bas, bas.
Zehra düştü. Evet
Hadi
E biz kazandık
bakalım.
bir daha.
ama.
Hadi atlı karıncalar, hadi bakalım.
Düştüler.
Eylül Hanım, kimin suçu var bunda? Lütfen söyler misiniz?
Yani ikisinin de suç, suçu var.
O zaman yeniden mi başlasınlar?
Hanımlara karşı.
Ben bir şey yapmadım.
Evet, bir daha hanımların güvenliği hiç,
Bir dakika, Luna Park görev, Luna Park görevlisi Eylül size bir şey söylüyor.
Heh.
hanımların güvenliği hiç yoktur. Birazcık daha güvenlik sağlayın.
Evet.
Tamam, hadi gelin hanımlar.
Ben, ben, ben de var, ben de var.
Hazır mısınız? O zaman
Sekez bana gelin. İkisini değil mi?
Mariana'nın eteği dönecek şimdi. Dikkatli, yavaş. Tehlikeli olmaya başladı bu iş Eylül Hanım, ne diyorsunuz bu konuda?
biri gitti.
Güvenlikleri, yani güvenliğimiz sağlık. Bence hiçbir şey olmayacak.
Dayanamıyor.
Artık güvenliğimizi sağladı.
<laughs> Bravo. Şimdi zıplama yap. Bakalım kim daha çok yükseğe zıplayacak. Sıra sıra.
İlk önce Zeynep Hanım. Zehra Hanım, siz de o sıra Abdülhamid'e binmek ister misin?
Yarışalım mı?
Yavaş Zeynep Hanım, yavaş.
Yarışalım mı?
Buyurun.
Hadi kazanan benimle yarışacak.
Zeynep gayet güzel zıplıyor bence.
Sıra Zehra Hanım'da.
Aa. Kerem Bey hiç şansınız yok gibi Zeynep Hanım'ın şansınız.
Zehra Hanım hele.
<laughs> Çocuğu rahat bırak ya.
Ben başka bir şey demek istiyorum.
Oyun çadırımız var Zeynep Hanım.
Oraya git.
Girebilirsiniz.
Biraz da müzikle dans edin bakalım.
Hadi.
İsterseniz dans platformunu kuralım.
Tamam.
Buyurun.
Evet, Zehra Hanım ne istersiniz?
Ben kayacak istiyorum. Ben de. Ben de sana devam edeceğim.
<laughs> Kerem, inanmıyorum sana. <laughs> Kerem kaydırak oldu kız kardeşleri için. Hasan Hüseyin lütfen yardım eder misin kardeşine?
<laughs> Çabuk gıdıklanıyor.
Gel.
Abin huylanıyor.
Lütfen sırayla binelim.
<laughs>
Lütfen.
Ha. Hadi aşağı aşağı. Kafasına kafasına. Zeynep Hanım gelin.
Bu kaydırak sanki ters oldu. Kafa yukarıda olması gerekiyordu bence. Eylül Hanım, Eylül Hanım nasıl Luna Park işletiyorsunuz?
Bence de. Ah.
Böyle olur mu bu iş?
Ama ne yapalım,
Oy.
Mahvettiniz Luna Park'ı.
görevlilerimiz.
Mahvettiniz.
Ben bir tanesi de.
Biraz bozdum, evet.
Peçete mi istiyorsunuz? Buyurun hanımefendi.
Böyle de çok ters oldu.
Ben de peçete istiyorum.
Dur ben yaparım.
Ben buradayım.
Çekil çekil. Abi çık. Abi bir çekil.
Hani ben yapıyordum ya, ayaklarıma koyup böyle havada zıplatıyordum.
Abi çık çık. Şöyle değil mi?
Atla gelince.
Hı.
Atlı karınca mı yine mi?
Ellerini tut Zehra Hanım.
Binin seni gayet
Zehra, Hasan Hüseyin abinin ayaklarını evet zıp zıp da şimdi Hasan Zehra. Evet. Hadi bakalım kim kaç tane yapacak?
Otur.
Zehra ikide düştü. Bakalım Kerem'le Zeynep kaç yapacak? Keremciğim.
At olmak istiyor ama. Tamam dur.
Dört.
Bir saniye.
Hadi başlayın yarışa hadi. Sen de diğer koltuğa geç.
Bırak.
Eylül Hanım başlatacaksınız yarışmayı, tamam mı?
Ama bu sayılmaz ki, ben öldürürüm.
Eylül Hanım yarışmayı başlatacak. Bekleyin. Evet.
Bekleyin, herkes hazırlansın.
Zeynep abinin elini tutar mı? Ayağını tut. Geç ayağını bas, elini tut.
Bir saniye ya hanımefendi.
Hadi Zeynep Hanım.
Bekleyin Eylül Hanım.
Durun başlatacağım.
Bekleyin Hasan Hüseyin.
Durun, daha Zeynep Hanım başlamadı. Lütfen durun.
Kerem abi müzik açsın.
Ben başka bir yere binmek istiyorum ama.
Zeynep Hanım sırayı bozmayın. Buyurun. Müzik eşliğinde.
Anne bana giymiş.
Zehra yarıştasınız. Geçer misin yerine?
Hadi gel. Çabuk gel.
Çabuk.
Hadi gelin.
Eylül Hanım başlatın.
Hadi arkadaşlar.
Bekle.
Bir saniye durun.
Başlayın.
Bir tane yastık alalım biz.
Tamamdır.
Hayır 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 hadi hadi.
Yaz.
Zor oluyor böyle.
Otur.
Hadi bakalım.
Size hanım otur.
Hayır ayakta.
Evet.
Hadi bir.
Üç, üç, iki, bir.
Geç. Bir saniye.
Tamam.
Başla.
Başlayın.
Vay, Zehra ile Hasan çok yükseğe zıplıyorlar.
Aman bu haksızlık bendeki daha.
<laughs> Kerem kaldıramıyor Zeynep'i, evet.
Bir saniye gidiyorsun.
Kazanan Zehra.
Ah.
Zeynep Hanım gel, ben size yapayım.
Alkış.
Zehra sen gel.
Zeynep Hanım. Gel ben size yapayım. Gel.
Zehra Hanım'ı alkışlayalım.
Yavaş.
Bir.
Hadi bu sefer de böyle deneyin bakalım. Bakalım vay. Kerem abi Zehra'yı da kaldıramadı. Hasan Hüseyin gayet başarılı bu konuda.
Bak.
Eylül Hanım birinci kim olsun sizce?
Bir saniye. Zeynep Hanım.
Bence Hasan.
Bravo, kutluyoruz Hasan Hüseyin'i.
Bir daha binin.
Ama bu kendi atıyor ya.
Hasan Hüseyin kazandı.
Evet.
Ben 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 gonla bineceğim.
Evet arkadaşlar, Luna Park eğlencemiz bu kadar olsun.
Evet arkadaşlar. Luna Park eğlencemiz bu kadar oldu. Şimdi Luna Park'ımızı kapatacağız.
Bana bana bana.
Bir dahaki videoda Eylül
Kapanış yapın.
Daha da istiyorlar ama.
arkadaşımız da bugün bize dahil olduğu için teşekkür ediyoruz Zeynep'in arkadaşına.
Hanımefendi ücretiniz bitti.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Evet, zamanımız doldu hanımefendiler.
Yarın görüşürüz.
Ya.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve hepinize bay bay.